Work for you, Serper.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan.
Manta, Ocean Master, I'm the king of Atlantis.
Bugün bütün insanlığın gözü önünde ve bütün dünyanın gözü önünde ve bütün
I answer to no one. Unlike you. Mind your tongue. You would give away your kingdom like a pair of worn boots.
her neyse. Bugün arkadaşlar dövüş oyununun 4. bölümüyle sizlerin karşınızdayım.
To a surface dweller? The treaty requires Superman to maintain Earth's oceans and recognize our autonomy.
Bugün dövüş oyununa devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden.
You put your army at his beck and call. A necessary compromise.
Geçen bölümde köpek balığıyla oynamıştık.
More like appeasement.
Köpek balığı dediğim bu adamla oynadık.
I grow tired of this. Take him.
İsmini bilmiyorum. Oo, bu kim lan? Oo. Benim karakterim de bayağı iyiymiş. Herkes dövüyor. Yakın dövüş eğitimi almış herhalde. Bu ne? Bunlar benim askerlerim değil miydi ya? Hepsi bana dalıyor. Lan gelin oğlum, gelin. Gelin lan. Abi dövüyor. Hadi döv.
I had planned to offer you help.
Dövüşeceğiz şimdi herhalde.
I've changed my mind.
Evet, dövüşüyoruz arkadaşlar. Şimdi onu benzeteceğim. Sen kimsin oğlum? Sen beni daha tanımadın ha. Gel buraya gel. Ah be, tam taşı alırken vurdu. Gel buraya. Gel buraya. Lan sen kimsin oğlum? Bizi manyak etti. Deli etti ya bizi.
And I meant that.
Gel buraya gel. Şimdi onu boğacağım. Al lan sana. Al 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 al. Arkadaşlar son dokunuş yapıyorum.
Ve Aquaman kazandı.
Now let's discuss a revised foreign policy.
I want to play game. Evet.
Kill him!
Bunlarla mı dövüşeceğiz? Biz de maşallah kaç kişiydik? 10 10 20 kişiyi dövdük. Bu ne ya? Hepsi dondu. Zamanı mı durdurduk acaba?
What now?
They do tend to fight first, don't they? Though I may have stoked the fires a bit.
Kim şeytan mı? Tövbe estağfurullah. Tövbe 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 tövbe.
Ares, why are you here?
I feed on conflict. Until today I've been starving. I sensed the return of aggression and sought its cause.
You did more than that. You brought us here.
Bu kim lan?
No, but I can guess who did.
Bununla da mı dövüşeceğiz yeter. Ben yoruldum ya.
My fire doesn't need stoking, Ares. Tell me who.
You presume to command me?
Aha bununla da dövüşüyoruz.
I do. And you will obey.
Yemin ederim ben yoruldum ya. Arkadaşlar geçen bölümü 3. bölümü izleyenler ben ne demek istediğimi anlayacaktır. Çünkü önceki bölümde yaklaşık 2-3 kişi dövmüştük. Ama totalde 4 kişiydi.
Unhand me!
Gel şimdi sen camlı. Aa kaçtı. Şeytan herhalde, bu ne ya böyle? Kırmızı kırmızı şeyler atıyor. Oğlum bizim kimse karşımıza duramaz bizim. Biz Aquaman'iz oğlum. Adam olacak. Aha ulti. Kaç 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 kaç. Gittik zaten. Oğlum cehennemde miyiz? Neredeyiz? Bu ne ya? Oo, ok fırlatıyor. Ezdi bizi böcek gibi. Oğlum gel gel. Sende ulti varsa bende de var. Al şunu, köpek balığı seni şuraya şimdi bak. Gör. Bu Megalodon herhalde, bunun soyu Megalodon'dan geliyor bak. Aslında gördüğüm en büyük köpek balığı.
A fish out of water.
You're out of your league.
Oğlum kalk git, tükürüklük, bir tükürüklük canın kalmış. Hala geliyor.
Bitti. Çıkışta mı öleceksin, gitsene ya. O seni öldürmeyeceğim lan, gel. Al sana. Bu da geberdi gitti. Oğlum Aquaman'e lan.
You're weak, Ares.
Şimdi kim gelecek acaba ya? Yeter vallahi, yoruldum ya.
Superman's reign has nearly eliminated conflict, left me virtually powerless.
Ne diyor? Özür diliyor herhalde.
So if you didn't bring us here, who did?
Those who would end Superman's rule, the insurgents.
Biz de kusura bakma diyoruz.
Heroes?
Only one. All other heroes who challenged Superman have been eliminated.
Şimdi arkadaş mı olduk?
He killed them. And the only ones left are those who joined him.
Along with a small cadre of former villains whose loyalty was bought, coerced.
Flash ve kime mi? Shazam mıydı herhalde? Flash ve Shazam'ı dövmüştük. Bunu da dövdük. Her gelen geçeni dövüyoruz.
I need to join my colleagues.
They're with the insurgents as we speak.
Send me to them.
Ne diyorsun lan sen? Bu ne? Aha. O ışınlandım.
How'd you get here?
Ares.
Işınlanabiliyoruz ya, bu Aquaman'da ne özellikler var böyle?
Not our Ares.
We know. Meet not our Batman.
I was wondering how to retrieve you from Atlantis.
Bak, aha Batman geldi. İlk iki seride o Batman'le
Headache?
Trying to prevent one.
oynamıştık.
It's a durability enhancer, 5U93R.
Şimdi Aquaman'le oynuyoruz.
How can a pill allow...
Kryptonian nanotech. Increases the tensile strength of bone and tissue by several thousand percent.
Aa, Aquaman'in sözünü kesiyor Batman'e bak.
Bats can tell you the rest later if you're having trouble sleeping. He borrowed the recipe from Superman. Supes gives it to his flunkies.
Yes, he met a couple of our evil twins.
Toplantı yapıyoruz.
They're not evil. Most obey Superman out of fear, or they believe he's right and have lost perspective.
So you're the only one left. Not the only one.
Aha Keltoş geldi.
What is this?
How are you even alive?
He's with me.
Unlike your Luthor, I've never indulged in lawbreaking.
Bizim dövdüğümüz değil mi ya bu? Keltoş.
Superman doesn't suspect his best friend is funding the insurgency.
Superman Superman falan diyor. Ne diyor bu?
Luthor's involvement is a secret. People critical of Superman disappear. Government officials, activists, reporters.
Well, now that we're all here, explain why you chose us.
And why you didn't ask before yanking us over? We were kind of busy.
The nuclear bomb.
Arkadaşlar keşke İngilizcem olsaydı da çevirebilseydim ama yani sizin gibi ben de bir bok anlamıyorum.
It didn't go off. Your transfer somehow prevented it. How do you know about... We've been monitoring your world for some time.
Mal mal bakıyorum işte.
You four specifically.
İzliyorum.
I have a weapon to take down Superman. A kryptonite-based laser that...
Hold on. A kryptonite weapon? You kill him, you're no better than he is.
Aha Green Lantern.
I didn't say kill. It'll incapacitate him, nothing more. The weapon's in the Batcave. I need your DNA to unlock it.
Arkadaşlar sizlere tanıtayım isterseniz. Konuşan Batman, şuradaki Aquaman, buradaki Green Lantern. Yani ne diyebilirim hiç bilmiyorum. Ha Superman. Bizi Superman gibi iyi değil miyiz ya? Arkadaş zanniyordum.
Aha Superman karısı.
The collar's working. Good. Re-education wasn't going to affect him.
Bu da süper kahraman herhalde.
You sure you don't want me to stay? Kal, I know you didn't lose your super hearing. Are you okay with this?
İnşallah Superman'le dövüşürüz. Veya Flash'la, çünkü oyunun en iyileri
With us?
Of course.
Superman ve Flash bence.
I'm not trying to replace her. I just thought we...
I know. Go on. I'm fine.
I'm going. I just came to tell you Lantern is
Hadi Superman'le dünyayı
On his way in.
on his way.
kurtaralım.
Guess my super hearing is working.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara da hangi video oyunların videoları gelsin diye yazabilirsiniz.
Hi, Counselor. Love Diana's new look.
Ha bununla da dövüşmüştük.
We have a problem.
Green Lantern'la bununla da dövüşmüştük.
I ran into Diana's twin, and someone who looked a lot like Oliver Queen.
Dövmüştük bunu. Superman düşmanımız mı acaba ya?
And Hal Jordan.
Aa bakış at.
Find them, and any others that might be out there.
O nasıl bakış öyle ya?
I want to know everything.
Aha neredeyiz? Sokak. Gotham City. Araba şekil ya. Aha Joker. Batman'le Joker'i de dövmüştük.
Thanks for the ride.
Hep gelen geçeni dövdük ya.
You're a funny guy. Are you sure the old gang lives around here? True, here they could be dead. <gasps> Law-abiding? Bite your tongue.
Aha Batman. Yine mi döveceğiz acaba?
Interesting. My fame precedes me.
Aa geliyoruz Batman. Lan Batman'e vurdu.
Right in the belfry! Please, don't go. Shut it, clown.
Yine mi dövüşeceğiz acaba ya?
Oh, did you hurt your leg? How about a broken neck to go with it?
Ben Joker miyim? Aa ben bir tane Joker'im. Ben de bir iyi oluyorum bir kötü oluyorum. Ben de anlamadım ne oluyorum ya. Batman'le Joker'i dövdüm. Joker'le de Batman'i döveceğim şimdi. Ben hiçbir şey anlamadım.
Hold it! Give me that! I hit 'cause I can.
Ben Batman de kolay lokmaymış ya. Bu nasıl vuruyor?
Gel lan buraya gel.
Get down.
Open wide.
Gel buraya. İşe yaramadı ulti. Ya gel buraya ya. Batman'i de dövdük.
And now, my sour-faced flying rodent.
Aga yeter ya. Ben bir iyi oluyorum bir kötü oluyorum. Joker iyi mi kötü mü bilmiyorum.
Let's put a smile on that puss.
Batman iyi mi kötü mü anlamadım ya. Bu ne ya? Ne yapıyor bu, maskesi mi çıkarıyor? Aha gözüne sinek ilacı sıkıyor herhalde.
Such a beautiful moment can't be rushed. Don't go cheering up without me.
Sokuyor mu sinek ilacı sıkıyor mu belli değil. Nereye gidiyor? Aha yanımıza geldiler, yardıma geldiler.
It's been a while.
On your feet.
Dayak yedi, dayak yedi Batman.
Let's go.
I don't think so, Hawkgirl.
Ooh.
Oo, Batman'i dövüyor.
And me without my camera, I could have gotten 10 million hits.
Onlar Superman'in yanındaki adam bunlar. Düşman herhalde bunlar. Bu kim ya? Hulk'a benziyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı.
Right foot.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unuymayın. Yorumlara da hangi videolar gelsin yazabilirsiniz. Farklı videolarda görüşmek üzere.
Yes.
Hoşça kalın. Bay bay.